Herkese selamlar arkadaşlar. Ee, bu dersimizde yaptığımız tasarımdaki parçaları nasıl tek bir parça haline getirebiliriz onu öğreneceğiz. Şimdi böyle deyince birazcık karışıkmış gibi geldi ama aslında değil. Ee, şöyle düşünün. Biz normalde şu anki ekranda gördüğünüz şu tasarım için dokuz tane kutu kullandık. dokuz tane kutu içinde dokuz tane harf kullandık. Yani toplamda on sekiz tane şekil kullandık ve bunların her biri bireysel olarak tek başlarına hareket edebiliyor. Ama biz istiyoruz ki benim tasarımım bitti. Artık bunlar tek bir parça olsun. Bir yere koyduğumda ya da bir yere, bir yere taşımak istediğim zaman tek bir parça olarak taşıyabileyim. Bunun için gruplandırmayı kullanmalıyız. Bunu da nasıl yapacağız? Hemen kullanalım. Ben her zamanki gibi bu şeklimden bir tane çoğaltacağım. Şeklime tıkladım. Çoğalt dedim. Ve bir süre bekliyorum. Buradaki açılma süresi sizin internet hızınızla alakalı. Ee, bazen Tinkercad'in kendi içindeki bir ayarla da alakalı olabiliyor. Yani özellikle biz yapmıyoruz da Tinkercad'in sunucularıyla ilgili bir problem olabiliyor. O zaman da uzun sürebiliyor. Beklememiz gerekiyor. Evet, şimdi uygulamamız açıldı. İlk olarak tasarımımızın adını değiştiriyorum. Bu derste gruplandırmayı öğreneceğiz. Bundan dolayı tasarımımın adını gruplandırma dedim arkadaşlar. Gruplandırmayı keşfedelim. Şimdi size demek istediğim olay şuydu. Mesela bütün şekilleri aynı anda mouse'umun sol tuşuna basıp seçtim. Ve bakın on sekiz tane şekil dedi. Şu an bütün şekilleri aynı anda seçili olduğu için hareket ettirebiliyorum. Fakat hepsi aynı anda seçili değilken sadece birini seçtiğim zaman bakın mavi bireysel hareket etti. Hemen geri alalım. Bu sefer harfini deneyelim. Bakın D harfi de ayrı bireysel hareket edebiliyor. Bunu istemiyorum. Çünkü ben bunu bundan sonra bir yerlerde hep kalıp şeklinde kullanacağım. Yani bu benim için bir tasarım ve bir bütün olmalı. Şu an bir bütün değiller. O yüzden ne yapıyorum? Bütün şekillerimi aynı anda seçiyorum arkadaşlar. Bütün şekilleri aynı anda seçtikten sonra da bakın e, Shapes on sekiz diyor. Yani on sekiz tane şekil diyor. Rengin olduğu kısmın üst tarafında şurada bakın ampul var. Ampulün yan tarafında da burada gruplandır diye bir seçenek var. Bakın hem ne işe yaradığını söylüyor hem de alt tarafında size kısa yolunu söylüyor. Klavyenizden C T R L'ye basılı tutup ardından G harfine basarsanız gruplandıracakmış. Bunun hemen yanındaki de grubu çözmeye yarıyor. Atıyorum tasarımınızda bunu gruplandırdınız. Önce bir gruplandıralım. Hemen bastım bu tuşa bir kere ve bir süre bekliyorum. Bakın artık boş bir yere tıkladım. Tekrar şeklime tıkladım. Bakın bütün şeklim artık bir bütün olarak hareket ediyor. Yani harfi buradan, e, bireysel olarak seçemiyorsunuz. Bir bütün. Ama gelip siz derseniz ki ben buradan özellikle E harfinde bir değişiklik yapacağım. Mesela küçülteceğim, büyüteceğim. Şeklinizi iki kere tıklıyorsunuz. Buradan sonra tekrar E harfine tıklayarak onu bireysel olarak hareket ettirebilirsiniz.
Farz edelim, e, şu an gruplandırmayı yaptık. Ama e, şöyle bir sıkıntı var. Normalde benim tasarımım nasıldı? Rengarenkti. Aynı şu sol üst tarafta gözüken logo gibi gözüküyordu ama rengi gitti. Bunu nasıl düzeltirim? Bunu düzeltmek için de bakın şeklim seçiliyken sağ tarafta açılan pencerenin içerisinden katıyı seçmeliyim buradan. Katıyı seçtikten sonra alt tarafı geliyorum. Bakın renklerin olduğu yerin hemen altında çok renkli var. Buna basarsam eğer bakın renklerim orijinal rengine gelecek ve artık gene bir bütün olarak hareket edecek. Yani ben büyütmek istediğim zaman da küçültmek istediğim zaman da bir bütün olarak büyüyüp küçül-, büyüyecek, büyüyecekler ve küçülecekler. Şimdi bunu nizami bir şekilde küçültmek için ne yapıyordum? Klavyemden Shift tuşuna basılı tutuyordum. Sonra gelip buradan beyaz ok noktaya basıyordum ve bakın şöyle sürüklemek, sü-, sürükleyince şeklim tamamen küçüldü. Evet, bu sayede gruplandırmayı öğrendik. Şimdi bu haliyle ufak bir değişiklik yapmak istedim mesela. Ya da rengini değiştirmek istedim buradaki, e, I harfinin. Ne yapmalıyım? Gelip grubu çözebilirim. Bakın burada gruplandır tuşunun hemen yanında grubu çöz var arkadaşlar. Şurada. Şimdi gruplandırdıktan sonra gruplanmış şekillerde bu aktif olur. Yani siz gelip buraya bir tane kutu koyarsanız bunların ikisi de aktif değil bakın. Birden fazla şekil için geçerli. İşte biz bunu gruplandırmıştık. Hemen rengini düzeltelim. Gruplandırmıştık. Sonra dedim ki I harfinin rengini değiştireceğim. Ne yapmalıyım? Gruplandırmayı çözeceğiz. Grubu çöz tuşuna basıyoruz. Bakın kısa yolda C T R L Shift ve G'ymiş. Onu da bakın şöyle büyüterek görebiliriz. C T R L Shift ve G tuşuna basarak büyütüp küçültebil-, şey, e, grubu çözebiliyormuşuz. Buna tekrar bastım. I harfimin rengini seçtim. Bakın bunun rengini test amaçlı şöyle gri yaptım ya da siyah yaptım. Tekrar bütün şeklimi aynı anda seçtim. Tekrar gruplandırma düğmesine bir kere bastım. Ve bir süre bekliyorum. Bakın bu sefer rengi sarı oldu. Ne yapacağım? Katıya tıklıyordum. Sonra en alttaki çok renkli sekmesine tıkladığım zaman bakın orijinal renklerine geri geliyordu. Gruplandırmada arkadaşlar bu işe yarıyor. Özellikle delik yaparken çok fazla kullanacağız. Buna gerçekten ihtiyacımız var. Eğer gruplandırmayı iyi anlayamadıysanız ya da anlamadıysanız tekrar tekrar izleyin ya da birkaç kere izleyin ki, e, sonra delme işlerini yapmaya başladığımız zaman, e, sıkıntılar yaşamayın, sıkıntılar çekmeyin. E, o yüzden bu kısım birazcık önemli. Ne yapıyordum? Bir gruplandırma düğmem vardı. Bir de gruplandırmayı çözme düğmem vardı. İki tane buton kullandık. Aynı zamanda da birden fazla rengin bir anda gözükebilmesi için çok renkli seçeneğini katıya tıklayıp buradan seçiyordum. Evet, buraya kadar izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki derslerimize görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.